Defne yaprağından kırışıklıkları yok edici serum hazırladım. Tamamen doğal bitkisel serumumuz cildinizdeki akne ve sivilceleri yok edecek, yanı sıra ince çizgilerin oluşumunu önleyecek ve cildinizin çok daha canlı, parlak bir hale gelmesini sağlayacak arkadaşlar. Hemen tarifine geçelim. 3 tane defne yaprağına ihtiyacımız var arkadaşlar. Onu cezveme katıyorum ve üzerine 1 su bardağı da su ekleyip ocağa alıyorum ve 10 dakika kaynatıyorum. Defne yaprağı ciltte sivilce ve siyah noktaları, kırışıklıkların giderilmesinde ve cildin gençleşmesini sağlıyor arkadaşlar. O yüzden bitkisel bir serum hazırlıyoruz. Cezvemi ocaktan aldıktan sonra 15 dakika demlenmeye bırakıyorum. Üzeri kapalı bir şekilde. 15 dakika sonra artık sprey şişesine süzebilirim arkadaşlar. Küçük bir huni yardımıyla suyumu boşaltacağım içine. Şimdi kırışıklıklara daha da etki etsin diye yağlardan ekleyeceğim arkadaşlar. 3 damla susam yağı ekliyorum. Cildi hem temizler hem de çok güzel sıkılaştırır. Son olarak da E vitamini ekliyorum. 2-3 damla yeterlidir. Ciltteki ince çizgileri azaltır ve cilt tonunun aydınlanmasını sağlar. Şişemin içerisine kaynattığım yapraklardan da 2 tane koyuyorum. Dilerseniz sizler de ekleyebilirsiniz. Akşamları temiz cildinize sıkıp güzelce cildinize sürebilirsiniz. Yıkamanıza gerek yok. Sabah kalktığınızda yıkayabilirsiniz. Düzenli kullanırsanız mutlaka etkisini göreceksiniz arkadaşlar. Cildini sıkılaştırmak isteyen, gençleştirmek isteyen bu şekilde tamamen bitkisel, doğal bir serum hazırlayarak cildinizi iyileştirebilirsiniz arkadaşlar. Tarifim bu kadardı. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.